Madem ki Avrupa'dayım, en iyisi sözümde durayım. Sizlere daha önce Avrupa'dan acaba Türkiye nasıl görünüyor, biz Avrupa'yı nasıl görüyoruz? Bu konular üzerinde konuşalım ve bütün boyutlarıyla, artılarıyla, eksileriyle, Avrupalıların haklı olduğu, haksız olduğu yanlarıyla ele alalım diye söz vermiştim. Bu sözümde şimdi durmaya kararlıyım efendim. Avrupa Birliği diye baktığımızda Avrupa Birliği Türkiye'de bir demokratik gerileme gözlemliyor. Denge ve denetim mekanizmalarının etkin olmadığını, güçler ayrılığının etkili bir şekilde işlemediğini genellikle bu gözlemlerle Türkiye'yi anıyorlar. Bundan kasıtları ne? Yani yürütme, yani hükümet bunun hesap verebilir olması lazım. Demokratik hesap verebilirlik bir demokrasinin olmazsa olmazı. Dolayısıyla bunu aynı şekilde yürütmenin kararlarını, uygulamalarını denetleme mekanizmaları da var. Aslında güçler ayrılığı bu yüzden önemli. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin daha etkili bir şekilde devrede olması gerektiği su götürmez. Keza yargının tarafsızlığı, bağımsızlığı, iyi işlemesi, adalet dağıtan bir yer olması, kişilere göre, onların dünya görüşlerine göre, siyasi görüşlerine göre ayrımcılık yapmaması önemli bir şey. Zaten hukukun üstünlüğü, hukuk devleti olmak çok önemli. Bir güven kaybı genel anlamda var. Güvenin olmadığı bir yerde de ilişkilerin sağlıklı bir şekilde yürümesi çok zor görünüyor. Diğer konulara baktığımızda özellikle yolsuzlukla mücadele konusunda bir stratejisinin olmadığı, bir eylem planının olmadığı düşünülüyor Türkiye'deki hükümette. Bunun getirdiği bir rahatsızlık da var. Çünkü yolsuzlukla nasıl mücadele edeceksiniz? Bir stratejiniz bile yoksa, bunun için organlar oluşturmamışsanız, bunun için altyapıyı oluşturmamışsanız, yarın ne yapacağınız belli değilse, bu da tabii ki onların gözünde önemli. Avrupa dediğimiz zaman sadece Avrupa Birliği'nden ibaret değil elbette. Avrupa Konseyi, Avrupa Güvenlik ve İşbirliği Teşkilatı, onların çeşitli mekanizmaları var. Bu konuları denetleyen, gözlemleyen, raporlar hazırlayan. Biz bunlara genellikle nasıl tepki veriyoruz? Diyoruz ki bunların bizim için bir anlamı yoktur ya da işte bu Avrupalıların yine vizyonsuzluğu, onun için aldırmıyoruz, biz yolumuza gidiyoruz. Halbuki bir demokratik gerileme söz konusuysa ve biz gerçekten demokrasimizin yükseltilmesini ve daha özgürlüklerin, hukukun üstünlüğünün Çok daha yukarılara taşınmasını istiyorsak, ekonomimizin güçlenmesini istiyorsak elbette Avrupalıların güvenine de ihtiyacımız var. Sonuçta ticaretimizin yarısını Avrupa ülkeleriyle yapıyoruz ve böyle bir güven bunalımı, güven ilişkisi karşılıklı olarak bu ilişkinin zarar görmüş olması önemli bir soru işareti. Hızla Türkiye'nin buradan çıkmasında yarar var görünüyor. Öte yandan belirli konularda özellikle Türk-Yunan ilişkilerinde veya Kıbrıs sorununa baktığımızda Avrupa Birliği'nin biz üyeler arasında bir dayanışma olması gerekir. Dolayısıyla Avrupa Birliği'nin dayanışmasına önem atfediyoruz deyip Yunanistan'a destek veriyorlar. Yine Güney Kıbrıs Rum yönetimine destek veren türde açıklamalar var. Bu konuda haksızlar. Çünkü Avrupa Birliği'ne düşen görev ve sorumluluk aslında Yunanistan'ı ve Rum tarafını bir diyalog ve müzakereler yoluyla sorunların çözülmesi konusunda teşvik edici bir tutum benimsemek. En azından uluslararası hukuk temelinde tarafsız bir konumda kendilerini konumlandırmaları gerekir. Tarafsız bir konumda bulunmaları gerekir. Ama burada birlik dayanışması gerekçesiyle maalesef tutumlarında bir bizim aleyhimize olumsuzluk söz konusu. Ama son dönemde Türkiye'nin hani ilk başta Mavi Vatan diye çıkıp gemiler, sondajlar vesaire Akdeniz'deki durgun suları dalgalandırması bir olumsuz tepki alırken sonra gemilerin çekilmiş olması, bizim de tezlerimizin maalesef aşılmış olması Avrupalılar tarafından olumlu bulunuyor. Ama bu olumlu bakış aslında bizim çok lehimize olmayabilir. Halbuki Akdeniz gibi bir yerde elbette Doğu Akdeniz sorunu diyoruz. Doğu Akdeniz'deki hidrokarbon kaynakları, petrol, doğalgaz yatakları diyoruz. Başka birçok menfaatler yine egemenliğimizi ve çıkarlarımızı kısa, orta ve uzun vadede etkileyecek birçok gelişme bakımından bu konularda çok dikkatli olmamız lazım. Çok taraflı mekanizmalar, konferanslar, uluslararası konferanslarla bizim hızla bu Akdeniz konusunda yeni adımlar atmamız ve ilişkilerimizi ileri düzeylere taşımamız gerekiyor. Onun için bizi alkışladıklarında sevinelim veya eleştirdiklerinde üzülelim anlayışından kurtulup haklarımızı korumamız noktasında uluslararası hukuktan kaynaklanan haklarımız konusunda son derece titiz bir anlayış, iyi bir çalışma, uzmanlara hazırlatılmış raporlar, etkili bir dış politika ve Keza güçlü, kapsamlı bir kamu diplomasisi faaliyetini hem uluslararası örgütler nezdinde hem Avrupa kurumları nezdinde hem de tek tek bu ülkelerin kamuoylarında, halkları nezdinde bizim politikalarımıza anlayış göstermelerini sağlayacak çabalar içerisinde olmamız gerekiyor. Aksi takdirde tezlerimiz aşınır, işte yalnız kalırız, problemlerle karşılaşırız. Ama bunları etkili bir şekilde yapabilmemizin önemli bir şartı hiç kuşku yok ki ilişkilerimizi onarmamızdan geçiyor. Komşularımızdan başlayarak çevre ülkeleri, önemli büyük komşularımız veya dünyadaki önemli büyük güçler ve uluslararası örgütler nezdinde olumsuz algımızın değiştirilmesi lazım. Bunları sadece kamu diplomasiyle yapamayız elbette. Bu sonuçlara ulaşamayız. Bunları yapabilmek için bizim hem söylemlerimizi hem de politikalarımızı değiştirmemiz şart. Söylemlerde böyle iç politikaya hitap etmek için söylem geliştirmek değil. Çünkü içeride evet belki bazı taraftar bulma bakımından alkışlayanlar olabilir. Bunun iç politikada bir karşılığı olabilir. Ama dışarıda veya ülkemizin genel olarak çıkarlarına, menfaatlerine zarar veriyorsa iki kere düşünmemiz lazım. Bazen sessiz görüşmeler yoluyla bazı konuları anlaşmazlık olduğunda da müzakere etmek ve sonuç almak, bunlara odaklanmak çok daha öncelikli. Çünkü bunun faturasını sonuçta milletçe, bütün hepimiz, bütün insanlarımız ödüyorlar. Milletçe ödüyoruz. Buradan, bu anlayıştan hızla çıkmamız lazım. Yani iç tüketim amaçlı, iç politikada yarar getirir veya bir partiye yarar getirir diye değil, ülkemizin yararları, insanlarımızın ortak yararları, bütün halkımızın ortak yararları üzerinden politikalar geliştirmemiz artık elzem. Bu anlayışın bu çerçevede değişmesi gerekiyor efendim. Teşekkür ederim.